Arkadaşlar en güzel yemek yapma yarışına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aleyna temaya bakar mısın? Tatil yemekleri ve tatil geliyor.
Tatil yemekleri. Vallahi ya bugünlerde Ece ile tek konumuz tatil. Tatil, tatil. Tatile çok az kaldı arkadaşlar biliyorsunuz.
Ben, bence,
Tatilde Türkiye'ye gideceğiz. Bilge sen ne yapacaksın? Ha? Ne diyordun?
e, bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Ne
Ne yapalım?
Şey yapalım.
yapalım?
Ne?
Tatil pastası.
Tatil pastası. Tamam, sen tatil pastası yap. Arkadaşlar tatille ilgili temamız var ve normal serverdayız. Burada da bir tane çocuk var. Bakayım. Hiçbir şey yapmıyor. İyi Ece, biz kendimiz kendimize çalışalım.
Evet Aleyna.
Arkadaşlar tatil yemeği. Ben tatilde ne yemek isterim?
Tatilde ne yeriz? Tatile kesinlikle tatlı koyacağım ben bu arada.
Açık büfe. Vallahi açık büfe yapacağım arkadaşlar. Buraya tatilde tabağını alıyorsun, geliyorsun böyle açık büfeden alıyorsun ya. O çok hoşuma gidiyordu benim.
Hmm.
Tamam, burası benim yerim değil mi? Hemen Allah. Burası evet evet tezgahım burada.
Ama açık büfe nasıl yapacağız ki? Hmm.
Tabaklar koyacağım Ece. Tamam mı? beş on tane önce bir tabakları alalım arkadaşlar şuradan.
Ya keşke, keşke babam bana daha ro- çok Robux alsaydı ya.
iki, üç, dört.
Buradaki V I P alardım değil mi anne?
Evet kızım şimdi.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben Aleyna ile birlikte biliyorsunuz ki V I P almıştık ve üzerinden dört beş ay geçti büyük ihtimal. Ve V I P'miz hala gitmedi ve bir sezonluk diyor. Galiba sezon yani yıllık Aleyna.
Vallahi bilmiyorum Ece, çok iyi oldu bence. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle. Sonra büyütürüz arkadaşlar. Şunu da koyalım. Yerlerini değiştirebiliriz.
Anne, anne, noodle'lu, noodle'lu, tavuklu, sonra yumurtalı şey ister misin?
Efendim. Efendim bir koş. İsterim isterim. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes kendine göre yapsın.
Nerede biliyor musun?
Heh.
Gel, bak şurada.
Bakayım. Aa evet.
Ben de açık büfe yapacağım arkadaşlar.
Oo, Ece benim fikrimi beğendi. Arkadaşlar şuradan bir tane noodle alalım. Bakalım şunun içine koyalım bakalım nasıl olacak.
Benim açık büfem ama tatlı büfesi.
Tamam. Ben de
Ya ben de, ben bunları sileceğim. Kötü oldu.
tamam, beğendiğin gibi yap Bilge.
Sil.
Ha, nasıl istiyorsan.
Sil.
Şöyle. Birazcık daha şöyle.
Sil.
Tamam. Çok güzel oldu değil mi?
Tamam.
Tamam.
Ben de annemin gibi yapacağım. Anne, ben tabakları daha iyi, güzel yapıyorum.
<laughs> Evet. Tamam. Herkes benim fikrimi çok beğendi. Yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Benim fikrimi yapabilirsiniz. Ee, pizza bütün. Bunu da alacağım arkadaşlar. Ee, pizza bütünü koyarken acaba tabağa ihtiyacım var mı? Tabağa koyduruyor mu? Bakayım bir. Şöyle, aa, tabak lazım. Neyse böyle koyayım da. Sonra buna tabak bulurum. Bakayım. Tamam.
Aleyna bak ben senin kolunu çaldım ama tatlısını yapıyorum bak.
Tamam. Tamam. Hiç önemli değil. Önemli değil. İstediğiniz gibi. Şuradan bir tane komple süslü kek. Hazır zaten arkadaşlar. Ben ee, açık büfe yapacağım için şöyle hemen götürüyorum. Arkadaşlar siz de tatilde böyle açık büfeleri sever misiniz? Yazsanıza yorumlara, çok merak ettim.
Evet arkadaşlar açık büfe şey yani şey e, ne? E, kendi tabağınıza istediğinizi kendiniz alıyorsunuz.
Evet. Şunu biraz yapacağım.
Ben sağlıklı şeyler koyacağım.
Tamam. Tamam Bigoş.
Allah Allah sanki çok seviyormuş yiyormuş ki. <laughs>
He, tamam. Bir dakika biraz daha şöyle koyayım.
Şuradan bir su alacağım.
Nerede benim yerim? Heh.
Tamam. Öbürüne geçeyim. Şu da çok şeyde duruyor. Bunlara tabak lazım arkadaşlar, biliyorum ama ayarlayacağım. Yani şeyim kalırsa. Bu oyunda eşya sınırımız var biliyorsunuz ki. Ee, evet.
on yedi tane.
Eğer bu gerçekten bu oyunu severseniz arkadaşlar gideriz var ya, bu eşyaların çoğalmasını alırız Robux'ta. Yani daha fazla eşya sahip olabiliriz. Şimdi gidiyorum arkadaşlar.
Evet, yirmi otuz tane böyle.
Oo, bu ne be? Siyah bilgisayar. Şimdi sebze meyve koymak istemiyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane tabak alacağım. Çünkü pizzamın altında tabak yok. Hemen onu koyayım. altı dakikam var. altı dakikada bu işi halletmem gerekiyor. Aç bakalım. Kaç tane kullandım acaba?
Benim de.
Neyse şeydekilere.
Aa anne! Ben bir şey hatırlıyorum.
Heh.
Ne?
Gelsene. Bak. Geçen gün sen bize bir şey, bir yemek yapmıştın ya.
Evet.
Bak. Oradaki bunun aynısını yapmış.
Gerçekten mi?
Evet. Hani susamlı susamlı bir şey var ya.
Vallahi mı?
Evet. Şimdi pizzaya da yemek istiyorum ama pizzamı alamıyorum arkadaşlar ya. Pizza, şu an pizza hala tabaktayım. Ee, şunu alayım bakayım şu tarafa doğru. Şöyle. Şunu da.
altı dakikamız var. Oyunda bize on dakika veriliyor ve çok veriliyor.
Evet şöyle. Şunu, ay bunu kapatmak istiyorum. Bir dakika, bu ne? Bu da kapanmıyor mu? Heh. Şuna tekrar tıklayayım. Şöyle alabilirim.
Tam bir tane par tabağım kaldı. Nasıl olmuş anne benimki?
Bir dakika. Bir, bir, bir dakika bir koşum. Şimdi şey, pizzamı yerleştirmeye çalışıyorum sabahtan beri. Heh, çok şükür. Şunu geri alayım şimdi.
Abla bunları nereden buldun?
Tamamdır.
Bunları V I P'den.
Şimdi pizzama diyeceğim arkadaşlar.
Aa.
Hop.
Ya bir kuşumunkine bakın ya. Çilek, muz, yaban mersini falan koyuyor.
Güzel mi yapmış? Ay bir dakika, çok oldu. Tamam neyse şöyle. Ay bir süremi çok kötü harcadım ya. Nasıl çıkacağım buradan?
beş dakika kaldı.
beş dakika kaldı. Açık büfemde hiçbir şey yok. Bir goşunkine bakayım. Bir goşunki nerede? Bu mu?
Bak burada. Aha.
Bu Ece'nin.
Yok bu bu.
Evet bir goş. Ece'ye bak, pastaları falan doldurmuş. Ay Ece'ninki çok güzel olmuş ya. Benim açık büfemde hiçbir şey yok. Ay Ece ben de pasta kullanabilirim değil mi?
Cart curt. <laughs>
Vallahi çünkü şey e, nedir onun adı? Bu pastanın altındaki tabağı niye vermedi bana? Şurada tabak yok mu? Tabaklardan bulmam lazım galiba onu. Bunlar olmaz. Şeker şükür. Açık büfede şeker şükür.
Oyunda neredeyse kimse bir şey yapmadığı için bence biz kendi konumuzu da yapabiliriz.
Başka bir şey de. Evet ama zaten kendi konumuz orada tatil yemekleri diyor. Biz her kendimize göre şeyi bulduk.
Evet.
Şurada tabak var mı arkadaşlar?
Büfe mesela.
Evet. Bakayım. Fanus, fanus, fanus. Fanus, fanus, fanus.
Onlardan birisini alırım arkadaşlar. Oo, bir dakika tart. Yok ya bir dakika. Ne yemek? Şimdi bir dakika. Şeyde açık büfede ne yemekler olur? Et yemekler olur ya. Et olur ya. Benim et bulmam lazım. Ay kruvasanlar falan da olur buradan. Şey.
Anne, etlerin yerini göstereyim mi sana?
Nugget'mış bu. Ne aşkım? Şunlardan biraz alayım.
Etlerin yerini göstereyim, göstereyim mi sana?
Buldum aşkım. Buldum etleri buldum.
Ha, evet.
Buldum geldim. Tam etlerdeyim. Biraz da patates şöyle alalım.
Ben de et alacağım.
Tamam. O tabakları, aha para. Tabakları biraz iptal edebilirim. Şuradan hemen geçiyorum arkadaşlar. Şu koca şeyi kase kase tabaklar çok fazla oldu. Bunu delete yapıyoruz. Kalıcı olarak sil. Bunu da silelim kalıcı olarak. Şimdi patates sepeti patates. İyi, şunu da o zaman silelim. Tamam.
Bu arada üç dakikamız kaldı.
Ne? Ay arkadaşlar yetişebilecek miyim? Allah'ım. Neyse. Hemencecik bir şeyler koymam lazım. Şunun içine et konulmaz. Bunu da sileceğim. Tabağı nereden almıştım ben? Boş tabağı. Boş tabak, boş tabak, boş tabak, boş tabak.
Boşta bak, burada var.
Nerede?
Burada var.
Heh, tamam ama bu değil. Bana düz lazım. Heh, tamam düzmüş bu. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tezgahım nerede?
Ben sadece bir tane et istiyorum.
Çok düzensiz oldu ya.
Aleyna stres on.
Çok kötü yaptım ya. Bu sefer şey istediğim şey ettiremedim. Yapamadım yani. Neyse.
üç dakikan var daha Aleyna, rahat ol.
Tamam o zaman hemencecik tabağımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru götüreyim. Aşağı doğru koyayım. Biraz da şu tarafa doğru çekeyim. Ondan sonra çok çekmişim o tarafa. Biraz da büyütmek istiyorum. Şöyle et tabağını. Şimdi etleri koyalım.
Şöyle şuraya. Ulala, çok iyi oldu.
Tamam.
Bir dakika. Benim e, bayağı bir param var. dört bin param var benim. Anne, hani böyle paralı bir yer var ya.
Efendim. Evet.
Oradan hani böyle şey, şey çeviriyorsun ya, bizde de var. Ondan alayım mı ben?
Al, al kızım.
<laughs> Al Bilge.
Arkadaşlar et tabağım da hazır.
Üç bin, üç binmiş. Alayım mı?
Al kızım. Şimdi şuradaki düzensizliği biraz düzeltelim arkadaşlar. Şuna giriyorum. Tamam mı? Hemencecik şuna bakıyoruz arkadaşlar. Çok kötü duruyor. Şuradan şöyle hop. Tamam. Şimdi.
Bence almayacağım çünkü hani içine bir şey koymamız var ya, zor oluyor.
Tamam. Olabilir. Hop. Şöyle. Şöyle.
Ee, bir kallık bir şey var. Onu alıyor muyum?
Al bebeğim.
Al Bilge.
Hop.
Ee, bence şunu alacağım. Bir, iki, üç. Aldım. Ee, ne diyor?
Hop.
Öleceksin diyor.
Hop.
<laughs>
Ölecek mi? Bu oyunda nasıl ölüyorsun Bilge? Ay bir dakika arkadaşlar şöyle böyle yaparken sürem bitti ya.
<laughs>
Tamam bu şuraya bir şey daha koymam lazım açık büfeme.
Ya öleceksin.
Et koydum.
Ana şunu. Şunu koyacağım arkadaşlar komple. Böyle hazır gıdaları gideyim gideyim alayım. Ee, şeyden daha kolay olur. Hemen koyuyorum, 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 koyuyorum. Hop. Geldim. Şöyle. Çek bakalım şunu şöyle aşağıya. Hatta birazcık büyüteyim bunu da. Şey dolu dolu gözüksün değil mi şeyim? Sepetim. Bence öyle yapayım.
Anne koydum bak.
Öbürlerini de büyüteceğim. Efendim.
Bak koydum anne bak.
Tamam Bilge gel.
Burada.
Heh, şöyle.
Bilge anne şu anda bir şey yapmaya <laughs> çalışıyor.
Şöyle arkadaşlar bakın yeni fikrim çok iyi. Dolu dolu göstermek için şeyimi şöyle büyütüyorum.
Bak abla buradayım.
Şimdi içindeki noodle'ı büyütmem lazım ama noodle'ımı
Hmm.
Bak.
tutamadım. Şuradan tutabilecek miyim? Heh.
<laughs> Anne ne yapıyorsun?
Ece.
Efendim.
Şey yapıyorum. Öyle aklıma bir şey geldi ki. Şöyle, tamam mı?
<laughs>
Şöyle bir dakika şu tarafa çekeceğiz. Biraz da aşağıya inelim.
Abla bak şu.
Tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten de büyük bir şeye benzedi. Şunu da büyütelim.
Var ya benimki ah, çok iyi oldu.
Tamam. Üstündekileri de büyütüyorum.
Bir eşyalık yerim var. Ona da ne alabilirim?
Şunu biraz döndürmem lazım. Ay yok böyle kalsın, tamam.
Süremiz bitiyor.
Süre. Aa dokuz o, tamam. Şey biraz pizzayı da büyüteyim. Önce tabağı büyütmem lazım.
Ben, ben o zamana kadar birazcık oyalanayım. Anne ha, hala bir birazcık süren var. Sıfırda birazcık bekletiyor.
Şöyle.
Anne.
Tamam. Allah be. Açık büfeme bakın arkadaşlar. Açık büfeme bakın.
Benim açık büfem.
Aha.
Hmm. Güzel, karışık ama güzel. Ben beğendim. Mesela pizza isteyenler
Benden bir şeyler
Aha.
full pizza koymuşsun.
çalmış.
Panik koşusu. Bu ne?
Pizza isteyenler bir tane pizza alıp koyacak.
Oh.
Et isteyenler bir tane et alıp koyacak filan.
Evet. Aa bakın.
Güzel. Evet. Bu da benimki geliyor büyük ihtimal.
Yaşasın. Aa Ege'yi gördüm. Ege şeyde Ege var. Bu çocuk da çok iyi yapmış. Aa.
Bence bu çocuk da tatil için açık büfesi güzel olmuş bence.
Güzel olmuş bence de.
Az çeşit var ama bence çok az çeşit var. Hani et koymuş sadece.
Evet, tatil yemeği. Bu nasıl bir tatil yemeği ya? Evet, burada da şey şötbüller var.
Arkadaş şık bu. Şık tatil yemeği.
Hı hı. Oo, Ece'nin tatlı menü.
Bu da benim.
Bayıldım, Ece'nin tatlı menüsü çok güzel
Arkadaşlar.
Ben sana dört puan veriyorum.
olmuş ya.
Benim
Ee,
Çok güzel olmuş Ece.
tatlı bir tatil şeyi. Tatlı isteyenler isterse waffle istesin, onu istesin, bunu istesin. İstediğini alabilir. Ben bu şekilde yaptım.
Çok güzel. Evet. Çok güzel.
Bilge'nin mikser <laughs> bile koymuş.
Ana!
Bir tanecik et.
Bilge. Ama Bilge eti saymazsak bence eti koymasaydı burada shake yapardık.
Bir parça.
Düşünsene. Şuradan alıyorsun, kendi shake'ini yapıyorsun.
Evet.
Çok güzel fikir.
Evet. Kendi içeceğine gidiyorsun, çilekleri koyuyorsun, muzları koyuyorsun filan.
Evet.
Birinci ben. İkinci Bilge.
Oo!
Aleyna.
Çok güzel. Ama güzel yapmışız gerçekten de.
Gerçekten bizimki çok güzel oldu.
Çok iyi olmuş bence de. İkinci temamız. Hemen ikinci temaya geçelim arkadaşlar. Tamam mı? Çok güzel bir tema gelir inşallah.
Tamamdır. Hemen arkadaşlar.
Bu arada o şeyi şey ben şeyden yapmadım o şeyi. Nereden yaptım biliyor musun onu?
Heh.
Paralı paralıydı ve benim dört bin param vardı ve onu ben p- beyazını alacaktım ama bana siyahı geldi. O yüzden e, param yetmedi ve aldım onu.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Aa.
<laughs> Bilge paralarıyla almış. Şimdi ödüller var burada. Bakın ödül, bir tane ödül, ilk giriş ödülü almışım. Dükkanda bir şeyler var mı? Oo, Robux'ta bir şeyler var. Aha başladı.
Aha.
Yeni tema geliyor.
Temamız. Temamız.
Çay kahve partisi.
Çay kahve partisi.
Güzel tema bence. Değil mi?
Bence de.
Güzel tema. Yapalım mı?
I like the tema.
Tamam.
Geçen gün de bu gelmişti.
Vallahi arkadaşlar hemen ben çay kahve. Şuradan çay kahvenin bir şeyleri vardı ya. Neredeydi o? Burasıydı galiba. Bunlar mıydı? Yok. Ece'de şimdi o çay kahvenin şeyleri vardır. Nedir onun adı? Değil mi?
Yok yok.
Yok mu? Ha, bu tarafta. Buldum.
Heh.
Şurada bir yerdeydi.
Hmm.
Neredeydi anne? Aa, buldum buldum ben buldum.
Ya Robux'lu bu ya. Şurada Robux'suz olanı mı vardı?
Vardı da Robux'suz olanı vardı da yok.
Bol şanslar kankacıklarım.
Ya Ece çok güzel yapıyor şimdi. Robux'suz yok mu ya? Ece Robux'suz şey yok mu?
Robux'suz çaydan var. Çaydanlık.
Fincan?
Fincan yok galiba.
Oho, haksızlık. Haksızlık arkadaşlar.
Aleyna benimkine bak. Benimki de var ya çok iyi oluyor.
Bakayım. Oo, Ece süslemeye başlamış. Ece'nin fincan takımı var arkadaşlar.
<laughs> Yok dedim ama kandırdım.
Fincan takımı var.
Buraya sadece bir üç tane çay sığar.
Bakayım. Kaç? yetmiş dokuz Robux diyor. Ee, arkadaşlar. Ben de yok. Bakayım. Şunu alabiliyor muyuz? Bunun hiçbirisini alamıyoruz Ece.
Hayır şunu alabiliyorsun galiba. Bak şu kapalı çaydanlık.
Tıkladım. Alamıyorum. Bak o da Robux istiyor.
Aldım bak. Sepetinde. Ha o benim sepetim.
Yok aşkım, alamıyorum hiçbirisini.
E ne yapacaksın ya?
Neyse. Bir şey diyeceğim. Altın tepsi. Hepsi parayla. Ben yaparım ya. Tabak koyarım. Bir şey koyarım. Fincan, e, fincana benzer bir şey. Bardak koyarım. Aa burada işte. Tamam. Kahve tabağı. Buldum bak.
Heh bak burada var tamam.
Tamam. Şimdi sepetimize bakalım. Toplam eşyalar neler var? Aşağısıyla beraber almışız. Tamam. Bir tane daha alalım. İki tane olsun. Kahve tabağını da alalım. Büyütürüz arkadaşlar. Güzel. Tamam. Şimdi öncelikle gelin kahve şeyimizi kuralım.
Ben de şu anda bug oldu ya.
Burası mı benim yerimdi ya? Tamamdır. Koyuyorum ben arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlayalım.
Hazırız.
Şimdi öncelikle tatlılar için şeyimizi koyalım. Bunu büyütmek istiyorum. Şöyle. Bir tane büyük. Tamam mı? Bir tane küçük koyacağım. Şu tarafa. Şöyle dursun. Şimdi ikinci şeyimizi koyalım. Sen hazırsın. Tamam. İkinciyi getir. Şunları. Sen burada bekle.
Bir tane daha koyacağım. Biliyorsunuz ki şöyle, şöyle getirelim. Aşağı indirelim. Tamam. Öbür tabağımızı da koyalım. Şimdi tabağımıza neler koyacağımıza karar verelim.
Karar verin.
Aa, Ece ile karşılıklı şey yapacağız arkadaşlar. Ya da Bilge ile. Anladınız mı? Karşılıklı kahve, fincan, çay falan filan içiyoruz.
Evet.
Bir dakika. Seni şu tarafa götüreceğim. Bu bir kişininki. Bu diğer kişininki. Böyle simetrik bir şekilde dursunlar. Şunu biraz yanaştırayım.
Oo, Bilge'ninki de çok tatlı oluyor bu arada.
Bakayım. Tamam. Ortada da arkadaşlar şey olsun.
Ama sen bunları Robux'ta mı aldın?
Evet.
Oo, Robux'la mı aldın? Bak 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 bak. Şunu koyacağım arkadaşlar. Çay kahve vakti için hemen.
Hatta benim bir tane videomda almıştım ben bunu.
Arkadaşlar Ece'nin kanalında izlemediyseniz hemen gidin. Ece'nin kanalından bunun videosunu seyredin. Hop. Tamam. Bu tatlı güzel. Şimdi başka tatlılar da koyalım. Aa, birazcık mum koyalım tabii ki de. Birer tane. Şöyle çay kahve vakti için şık olsun soframız. Şöyle.
Bundan biraz daha almam lazım.
Bir dakika, şu tarafa gel gel gel. Heh, tamam, çok güzel oldu. Şimdi öbürünü koyuyorum. Hop.
Çok tatlı benimki.
Aşağıya in. Tamam. Güzel güzel güzel. Hadi gelin arkadaşlar beraber gezelim. Bakalım çay vakti için koyabileceğimiz neler var. Buradakiler hep pahalı, bedava olmayan şeyler mi var burada? Bakayım. Aa, çatal bıçak falan var. Çok güzel. Bize lazım olur da. Şimdi bunlar bu topladığımız paralarla alınıyor. Buraya geçiyorum. Burası, bu ne ya? Şey var, bisküvi var.
Bak ben onları oradan aldım işte.
Evet, çok güzel. Aferin sana Bilge.
Anne bak. Bak şurada anne bak. Neredesin? Paralı orada mısın?
Evet, paraların oradayım.
Para yerinde misin? Bak bak ben şuradan aldım.
Buradayım aşkım.
Bak burada.
Aferin sana Bilge. Bak kilidini açmış blenderların.
Almak ister misin sen de?
Ben paralarımı biriktireceğim Bilge. dört bin param var. Çok az param var benim. Burada alacağım bir şey yok.
Benim bir bin param var.
Arkadaşlar beraber bakıyoruz. Bir bir bin.
Bir.
Bir bir bin parası var Bilge'nin.
Bir.
Şuradan bakıyoruz.
Benim on bir bin param var.
Bulabildiğimiz bütün tatlıları bulmamız lazım. Hamburgerler, spagettiler. Bakalım burada noodle'lar. Geçelim arkadaşlar burayı. Burada da pizzalar. Şu tarafa gelelim. Böyle bol çikolatalar olsun arkadaşlar. Oo, hemen buradan donut falan alalım. Donut.
Aa ben pembesini de alabiliyormuşum. Şaka.
Sonra kurabiye.
Şaka. <laughs>
Güzel olur. Donut ve kurabiye. Tamam, aldık. Bu sefer başka bir pasta alalım. Aha, şundan alalım. Cupcake. Tamam.
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ondan kesin almam lazım. Bu ne, marshmallow mu? E, makarna diyor ama kesin marshmallow. Ece sever. Buradan gidiyorum arkadaşlar. Waffle koymayacağım. Buradan da şöyle. Şimdi aldıklarımızı bir koyayım. Ondan sonra devam edelim.
Hmm.
Haydi bakalım.
Benimki muazzam oluyor.
Ya bunları istemiyorum. Çik.
Şöyle.
Alina şimdi benimkine bakacak, diyecek ki, oh, nereden buldun?
Şöyle. Şöyle. Tamam. Diğer kişiye de bu tarafta Ece'nin olsun. Marshmallow sever. Onu koyalım.
Hemen şuradan çilek alayım.
Tamam. Şimdi şöyle bir de pastamızı koyalım. Şöyle.
Şunu biraz küçült.
Şöyle. Çok bu tarafa gitmiş.
Küçült küçült. Heh.
Bunu biraz küçültmem lazım. Şunu biraz şu tarafa çekmem lazım. Tamam. Güzel. Bunlardan vazgeçtim. Sileceğim. Kalıcı sil. Kalıcı sil. Böyle daha ortaya koyacak bir şeyler. Çünkü böyle sade çok güzel oldu. Ortaya koymalık bir şeyler. Aa, aa, şunu almam lazım çünkü mor temalı oldu her şeyim. Hemen koyalım.
Anne yaban mersini de alabilirsin.
Ne oldu ya? Ne oldu ya? Yanlışlıkla şeyi sildim galiba. Heh.
Anne yaban mersini de alabilirsin.
Aa evet alabilirim ama meyve koymuyorum Migoş. Tatlı koyuyorum genellikle. Şöyle. Şöyle.
Keşke benim de V I P'm olsaydı.
V I P'den pek bir şey almadım ki Bilge. Tamam. Güzel oldu.
Anne bak şunu almışsın. Sonra ee, başka bir şey almışsın. Anne bak benimkime bak.
Bakayım aşkım. Bilge'ninkine bakalım. Aa çok tatlı. Ne yapmış bu böyle ya? Çok tatlı. Ece'ninki sürpriz olsun. üç dakikamız kaldı.
Benimkine sakın bakma.
Tamam. Ee, şu parayı da alayım. Ya şöyle güzel bir tane daha bir şey bulmam lazım ya.
Benimkini arkadaşlara gösterme anne sakın.
Hoşuma giden bir şey bulamadım. Ee, aa, buldum.
Şöyle.
Buldum arkadaşlar. Parayla mı? Bu ne? Merenk hiç sevmem. Bilge buradan almış, bakın o gözleri görüyor musunuz arkadaşlar? Gidelim hemen koyalım. Gelin. Şimdi.
Umarım benimkini göstermiyorsundur.
Bilmem aradan dereden belki biraz görünüyordur ama Ece bunu sever. Türkiye'deyken çok yerde. Dokuz kat tat. Tamam.
Ney ney kat kat?
Dokuz kat tat. Gofret var ya bir tane. Hop.
Ay sil bunu, neden bu tarz?
Allah Allah.
Adını unutmuşsundur. Heh. Tamam.
Arkadaşlar yıllardır gitmiyorum. Tabii ki de unutacağım.
Ee, jöle için tabak lazım ama son bir dakika.
Şöyle bir tane tabak yakın bir yerde zaten.
Benimki bitti. Beklemek zorundayım artık.
Şöyle hemen gidelim şuradan tabak alalım. Hop. Gelin arkadaşlar tabağımızı koyalım.
Aa, burada petler alınıyormuş. Burada çok güzel şeyler var.
Aa gerçekten mi? Nerede? Ben de bakacağım. Dur Bilge.
Gel bak.
Dur.
Hani e, dondurmaların olduğu yer var ya.
Evet orada mı?
Evet gel. Orada bir geçiş var. Orası çok güzel.
Tamam arkadaşlar galiba son elli sekiz saniyede bayağı bir tamamladım. Heh, göster bakalım Bilge.
Bak.
Ben Aleyna'nın benimkini görmek istemiyorum.
Bak. Anne bak şurada.
Görmek istemiyorum.
Aa, çok tatlı değil mi burası?
Aa! Bilge, Ece ücretsiz diyor. Buraya bak. Aa, burayı görmemişiz. Ana.
Bekleyin bakacağım, geliyorum.
Bunlar ne? Ana, güzel güzel baksana.
Sushi.
Sosis. Oyfeniz. Aa, bizim.
Biri bakalım kim geldi.
Aa, Efe
Kim
Aa,
gelmiş.
geldi?
Uçun geldi. Uçun geldi.
Birinci sezon diyor.
E ben niye lobideyim ya?
Sezon. Allah Allah. Biz keşke kaşık tabak da alabilseydim ya.
Bir şey diyeceğim.
Abi içeri gir. Abi sen bence...
Lobide olmam normal mi?
Evet abi sen bekle çünkü bitiremezsin.
Lobide olman normal. Sonradan geldin.
Çok az saniye kaldı.
Evet. on iki saniye kaldı. Oley be. Aha burada şey var. Sushi'ye konulan şeyden. Neydi bu ya? Soya sosu. Ee. Bitiyor. Hazır mısın Ece?
Değilim.
Ay inşallah bu sefer benimki güzel olmuştur ya. Keşke şu tabağı da mora boyasaydım. Tüh. Arkadaşlar vaktim kalmadı.
Bitti.
Vaktim kalmadı. Vaktim kalmadı.
İlk Aleyna'nınki.
Bakın.
Hmm. Çilekler, marshmallowlar falan çok güzel olmuş. O gofretler. Ha, o gofret diyorsun.
Evet. Dokuz katta.
Onlardan ben de koyayım. Onlar çok güzel.
Evet.
Onu çok seviyorum.
Tabağım da mor olsaydı çok güzel olacaktı değil mi?
Jöle koymuşsun. Evet, mor bir tema olmuş. Ve şimdi benimki.
Aha Ece'ninki. Aa. Çok güzel. Çay saatin harika olmuş. Ekler bile koymuş. Çok severim ekler.
Evet, ekler, kek.
Ay.
Ekler.
Daha çok çikolata yapmaya çalıştım. Kurabiye o gofretten. Sonra böyle bir çikolata ve bisküvi arasında marshmallow arasında çikolata.
Bakalım. Anam Bilge'ninkine bak.
Ya çok tatlı. Blender yapar, yaparız, kendi milkshake'imizi yaparız dedik ya, Bilge
Blender.
Hemen koymuş.
yapmış.
Evet.
Bir Blender yapmış.
Blend.
Blender.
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 Tuşuna basalım da vrrrt yapsın. Bilge çok güzel olmuş. Aferin sana. Hepimize birer çay yapmış bak. Aa, yaşasın.
Oh. Ve arkadaşlar çok güzel.
Ben gene üçüncü oldum ya.
Ya Aleyna nasıl hep üçüncü V oluyor?
<laughs> Güzeldi.
Bilge sen bir puan mı veriyorsun yoksa?
Olsun ya.
Yo, ben hepinize dört puan veriyorum.
He.
Oo.
Ben de hepinize beş verdim ya. Ne kadar şey akıllı bir kızım.
Ben de hepinize dört verdim.
Herkes bana dört vermiş arkadaşlar. Hain kostok bunlar.
Şimdi ben de varım, iyice zor olacak.
Abi, e, anne gördün mü sen?
Sen yoksun Efe. Gel bakalım yanımıza. Oo. <laughs> Arkadaşlar eğer bu oyunu sevdiyseniz ve Efe ile de bir sonraki bölümü oynamamızı istiyorsanız hemen yorumlara yazın ki Efe ile beraber de oynayalım. Bakalım Efe'nin evet Efe'nin e, şeylerin bakalım dizaynları nasıl olacak?
Ha, bitti mi?
Bakalım güzel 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 bizim gibi yapabilecek mi? Merak ediyorsanız haydi bakalım ikinci bölüm gelsin deyin. O zaman bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah, perde kapandı tam ben veda ederken.
Bye bye. <laughs> Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bay bay.
Unutmayın. Hoşçakalın.